Değerli dostum, öyle canlılar var ki küçüklükleri büyük bir hayranlık uyandırıyor. Bugün size tüm primatlar ailesinin en küçük üyesini, yani cüce ipek maymununu ya da bilinen diğer adıyla parmak maymununu anlatacağım. Onlar gerçekten bir cep telefonunun boyundan kısa, bir elma kadar hafifler. Ancak bu minicik bedenin içinde Amazon yağmur ormanlarının en çevik, en zeki ve en direnişli hayatta kalma ustası yatıyor. Bu parmak kadar sırrın büyük bir hikayesi var. Onu özel yapan öncelikli boyutudur. Kuyruk hariç sadece 14 ila 16 santimetre boyunda ve ağırlığı 120 gramı geçmiyor. Ancak bu küçüklük bir zayıflık değil, bir evrim harikasıdır. Keskin pençe benzeri tırnakları sayesinde çok ince ağaç dallarına bile kolaylıkla tutunur. Bu sayede diğer büyük maymunların ulaşamadığı en yüksek noktalara tırmanır, yırtıcılardan korunurlar. İşte bu küçüklük Amazon'da hayatta kalmanın anahtarı. Peki bu kadar küçük bir canlı Amazon'un devleri arasında nasıl ayakta kalıyor? Sır beslenmelerinde saklı. Onlara aynı zamanda zamk hırsızları da denir. Besinlerinin büyük bir kısmını ağaç gövdelerine açtıkları deliklerden sızan ağaç öz suları, yani sakız ve reçineler oluşturur. Bir aile grubu sürekli olarak kendi besin ağını oluşturur. Bu yüzden onlara zamk çiftçileri demek de yanlış olmaz. Ve çeviklikleri inanılmaz. Sadece 15 santimetrelik bir canlı kendi vücut uzunluğunun yaklaşık 40 katı, yani 5 metre yüksekliğe sıçrayabilir. Bu avcılardan kaçışta hayatidir. Cüce ipek maymunları Güney Amerika'nın yukarı Amazon bölgesinde, Brezilya, Peru, Ekvador ve Kolombiya'nın nehir kenarındaki ormanlarında yaşarlar. Sosyal yapıları ise çekirdek bir ailedir. Baskın bir çift ve yavrularından oluşan 2 ila 9 bireylik gruplar. Grupta genellikle yalnızca baskın dişi ürer. Ayrıca çok yüksek frekanslı seslerin yanı sıra alanlarını bezlerden salgıladıkları feromonlarla işaretleyerek sessiz bir koku iletişimi kurarlar. Doğada ortalama ömürleri 12 yıl civarındadır.
Ancak bu minik krallık maalesef tehdit altında. Yağmur ormanlarının hızla yok olması onların yaşam alanlarını ellerinden alıyor. Bu nedenle koruma durumları hassas olarak belirlenmiş durumda. Unutmayın dostum, bir canlının değeri büyüklükle ölçülmez. Bu parmak kadar sır bize en büyük gücün bazen en küçük paketin içinde saklı olduğunu kanıtlıyor. O, Amazon'un sessiz mirasıdır. Ve biz bu mirası korumakla yükümlüyüz.